Çok acı bir, tarihi bir felaketle sarsılan tüm Hatay halkına, Hatayspor severlere ve Hatay halkına hem tekrar bir geçmiş olsun, hem gönül rahatlığı hem de bundan sonrası içinde başarılar diliyorum. Bu ayrı bir yerde dursun. Bugünkü maçla ilgili konuşacağımız pek çok şey olabilir. Mesela Hatayspor takımı puantaj olarak ve ligde içinde bulunduğu durum olarak kritik bir noktada ama oyun olarak istediklerimizi sahaya yansıttığımız için çok şükür birkaç hafta sonra, çünkü sakat ve cezalı ve hasta oyuncularımızın geri gelmesiyle biraz biraz daha kendimize gelebildik. Son Beşiktaş'la oynadığımız bir hazırlık maçı vardı. Orada bu ibarelere rastlamıştık. Bunu da resmi maçta görmek bizi mutlu etti. Yaptığımız işin, taktiksel sürecin, antrenman sürecinin karşılığını almak mutluluk verici. İşte bugün 2.88 gol ortalamasıyla belki de Süper Lig ortalamasının çok üzerinde, hem kendi ortalamamızın hem de lig ortalamasının çok üzerinde bir beklentiyle keyifli bir maç oynadık. Rakip takım ilk kornerini o 55'ten sonra attı gibi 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 bu az önce de söyledim. Buna devam edersem bu şova girecek. Skor üzerinden şov yapmaya girecek. Buraya girmek istemiyorum. Sadece vermek istediğim tek bir mesaj var bu maçla ilgili. Hayal kurmak, insanın olduğu yerle hedef koymak, hayal kurmak insanın olduğu yerle, içinde bulunduğu konumla alakalı değildir. Her konuda bir hayal kurabilirsiniz, bir hedef koyabilirsiniz. Futbolcu arkadaşlara son bir haftadır içinde bulunduğumuz durumda koyabileceğimiz en güzel hedefin, bizi mutlu edebilecek en güzel hedefin, biliyorsunuz son haftalarda maç kazanamıyoruz, puan alamıyoruz ve prim kazanamıyorduk. Ve bizimle beraber tesiste 7 gün 24 saat bizim için uğraşan insanlar da kazanamıyordu. Bizi de en çok rahatsız eden, geren şey buydu. Bir haftadır futbolcu arkadaşlara bu maçı, özellikle bu maçı ve bundan sonraki maçları tesiste çimleri kesen, çamaşırlarımızı yıkayan, yemeklerimizi yapan, odalarımızı temizleyen, zaten konforlu hayatlarımızı daha da konforlu hale getirmek için 7 gün 24 saat uğraşan insanlar için bir şeyler kazandık bugün. Onlar da prim alacak biz alırken. Bu anlamda çok mutluyum. Bizlerin anlık, günlük bir kahve içerken harcadığı paralar o insanların hayatında önemli katma değerler üretebilir. Bu anlamda da yine söylüyorum, kendimizden daha çok bizler için çalışan insanları mutlu edebilirsek bizim için bundan sonraki en büyük mutluluk bu olacaktır. Teşekkür ediyorum.